Oğlum ikiniz de acıkmışsınız, gözlerinizden belli. Kokoreç gidiyoruz. Geliyorsunuz lan. Kokoreç yiyeceğim mi? Alpi sen? Evet olarak kabul ediyorum. İki tane çeyrek. İsmail YK. Oğlum kokoreçler geliyor. Zınks oğlum kokolar geldi.
Egemen ben de yiyeceğim. Ben yiyeyim bunu.
Ben de emime.
Yiyecek mi? Bundan ye. Bundan mı yiyeceğim? Elini yıkasana.
Elini yıkamaya gidiyoruz.
Zınks latte. Zınks Davut Usta. Neredesin de? Neredesin Davut Usta? Egemen kim geldi? Adam isyan çıkardı, isyan.
Neredesin ya?
<laughs> Egemen o kadar geriye gitmesek mi be? Ne yapıyorsunuz oğlum? Ne yapıyorsunuz? Doydun mu?
Şeker.
Sen doydun mu?
Dedim.
Alparslan oyna. Sabote et onu. Yok öyle değil, öyle değil. <laughs> Cici. Öp kardeşim. Alpi görüşürüz. Bir daha acıkana kadar. Bay bay kokoreç.